Evet efendim, ürünü kullandıktan sonra Ayfer arkadaşıma ziyarete geldim. Ne ziyareti diyeceksiniz? Teşekkür ziyareti. Ama tabii ufak bir sohbet muhabbet ettik. Bunlar da ne zaman? Az sonra değil mi Ayfer?
Evet. Evet arkadaşlar, Şevki Özcan'ı sizler için evimde ağırladım ve nasıl sonuçlar almış birazdan onları dinleyeceğiz kendisinden.
Hadi bakalım.
Birazdan görüşürüz. Evet arkadaşlar, görelim bakalım Şevki Özcan nasıl şeyler yaşamış. Şevki'cim, bize BACTOLAC ürününün sana yaşattığı sonuçları anlatabilir misin, paylaşabilir misin?
Ya şimdi ilk seni aradığımda böyle muhabbet sohbet derken iş geldi. Öyle ödem söktürücüydü, işte efendime söyleyeyim mideydi falan filan derken sen şimdi anlattın. Tamam, herkes bir şeyler söylüyor. Aslında inanamadım. Ama sonradan dedim ya Şevki nedir yani, bir kullan bakalım. Belki faydası olacak. Yani iyi ki bana gönderdin, Allah razı olsun, kullandım. Mide ilaçları kullanıyordum. Biraz ben tabii şekerden dolayı sinir stres dolayı malum setleri de biliyorsun.
Aynen. Evet.
Ama bunu kullandıktan sonra kendimi hafif de hissettim. Ama niye hafif hissettim? Ödem söktürücü de olduğu için.
Evet. Ben sana önermeden önce kendim zaten bir ayı aşkın bir süreçte kullandığım sonuçlarını gördüm. Dolayısıyla şu an kimin böyle bir problemi varsa onlara da öneriyorum ve sana anında kargo yaptım arkadaşlar. Ama dedim ki bu kullanılacak ve kullanıp ziyarete geldi.
Evet, vallahi teşekkür ziyaretine geldim. Gerçekten icat edenin, mucidin de yüreğine sağlık. Çok güzel bir ürün. Herkesin de kullanmasına tavsiye ediyorum. Ya Ayfer, o kadar beni konuşturdun. Yani bir ölçek BACTOLAC'ı hak etmedim mi?
Tabii ki hak ettin. Ne demek, karşılıklı içelim. <laughs>
Sen doldur bakalım. Ev sahibi olarak.
Sağlığınız için, BACTOLAC için.
BACTOLAC. Oh, mis gibi. Dünyanın ilk ve tek
Canlı sıvı probiyotiği BACTOLAC.
BACTOLAC.